Merhaba arkadaşlar, benim adım Ada. Bugün sizlerle bir videoda daha beraberiz. Bugün Hunger Games'e devam ediyoruz. Şimdi ben şu chest'i açayım. Sadece Golden Leggings çıktı. Gold pantolon. Şunu da alalım hemen. Ölürsem de ölürüm. Şuradan güzel şeyler çıkıyor. Tamam şimdi tabi zombi falan spamlanması kötü. Biz de şuradan çıkarız. Tabi burada yukarı çıkmak en mantıklı şey çünkü chestler yukarıda yani. O yüzden ben çıkıyorum. Bu haritayı da çok bildiğim için, çok değil, hani biraz biliyorum. Çok denemez. Bir adam var. Şunu. Dur dur. Oh, oh, oh. Pardon. Bu benim eski takım arkadaşım. Dur. Dur. Ben alırım ben bunu. Alırım ben bunu. Öl lan öl. Öl öl. Oğlum o şey kırılacak. Bak. Ben söylüyorum bak. Ölecek bu. Oğlum bir ölmedi, armora bak be. Nereden toplamış bu armoru ya? Daha bir tek ortaya gittik. Başka chest nereden aldı bu? Baksana vuramıyorum ya. Yemek de yok. Varmış pardon. Ama iyi bir slotta değil. Hoppa. Öldü. Tamam şunun armorunu bir giyeyim. Oh. Bana hack mi diyecekler şimdi? Ha yok. <gasps> Tamam çok da büyük problem değilmiş. Ege neredesin? Oğlum bu beni satıyor bak. Ben bunu bir daha öldürürüm. Herkes satıyor lan beni.
Oo, Ege'nin takımı da varmış. Ege geldim falan. Ben orada öldürecektim o Ege'yi bak. Bak. Şerefsiz kullanıyormuş beni. Ege dedik, bağrımıza bastık. Ne çıktı? Şerefsiz. Dur oğlum dur, ben şimdi mesele yaptım bunu. Dur. Ben bu takımı çökertirim. Az önce beni öldürdüler aynı şeyde. Ben bu takımı çökertirim. Kaledeyim. Kale neresi? Dur. Şurası galiba kale. Dur, oltam nerede benim? Hı, tamam. Başka giyebileceğim yok. Ben bunu çok rahat alırım. Oğlum, beni niye takip ediyor bunlar? La Cruz öldün. Aa, okum mu yok? Mal. Şimdi şunu da şöyle alayım. Adamda iki balta varmış lan. Şöyle alalım. Başka bize armor yok. Tamam. Oh tamam. Şimdi gelin beni alın. Kalede. Ben o takımı dağıtırım. Ama beni alırlarsa da takıma şey yaparım yani. Ekmeğine yağlı bal, yağlı bal mıydı neydi o? Onu sürüyorum yani. Spawn'a gelsenize çok iyi. Aynen spawn'a gelin, spawn'a siz. Siz spawn'a gelin oğlum. Bekleyin la. Spawn'a gelin oğlum siz. Affetmem lan. Spawn'a gelin. Tamam, spawn'a gelecekler, çok manyak olacak. Aha baba baba. Bak ben bekliyorum burada pusuda. Gelsinler onlar spawn'a. La buluştu mu bunlar, nerede? Oğlum şu takımı dağıtmam lazım bak. Abi şu zombiler de çok can sıkıyor ya. Spawn'daki Balta buldu. Ha. İki tane hem de. Aha! Gel bebeğim gel. Gel sen gel gel. Gel. Öpeceğim seni, dur dur. Dur öpeceğim seni Walking. Öpeceğim yavrum, gel gel sen. Gel. Oh sağ olasın. Oğlum. Bak siker. Tövbe yarabbim. Gel lan gel gel gel. Gel beni takıma götürsün öyle. Çat, tek yedi benden. Tek yedi. Tek yedi. Salak. Ha, böyle koyarlar. Keşke beni takıma götürseydi lan. Neyse. Adam var. Günaydın. Ortada mı onlar? Ya. Walking Jews öldü. Tamam. Bunda problem yok. 3 okum var. Çok iyi. Başka benim şimdi şunu giyeyim. Bu kadar. Başka çıkabilecek en iyi şeyler adam var. İyi, stick de iyi oldu. Şimdi okum da var. Çok iyi. Bilmiyorum ne yapsam şu anda. Walking Jews sustu bir anda. Chain helmet ama benim bir işime yaramaz. Adam hiç acıkmıyor ya. Oğlum takım nerede ya? Oyun modunu peaceful'a mı aldılar? Ben de acıkladım şu anda. Ya buradan iki balta buldu herhalde. Şerefsiz. Neyse öldürdüm ya. Çok küfür ettim bu videoda. Neyse. Ha bu arada söyledim mi bilmiyorum ama. Neyse onu söylemiş de olabilirim, söylememiş de. Unuttum bak. Oğlum burada çok manyak yemek var la.
Şöyle şöyle şöyle. Şunu koy. Oğlum, gereksiz şeyleri atıyorum mesela. Şu, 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 şu. Sonra o kadar. Şunu ve şunu al. Seeds nedir ya? Bak, double chest. Her zaman iyidir. Ender Pearl. Oo, sonunda hele şükür. Bir kılıç var. Var kılıç. Ah, benim elimde kılıç var mesela şu anda yani. Hep balta çıkıyor doğru ama kılıç var yani. O yüzden yanlış tahmin. Nerede ki bunlar şimdi ya? Ben adam arayacağım mecburen. Patla. Oha lan. Oha oğlum. Taktılar lan sülaleyi peşime. Dur dur. Şunu alayım. Kaç la kaç. Oğlum sülaleyi taktılar lan. Taktılar oğlum. Kaç la kaç. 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 Allah Allah. Ölmeyeyim şunlara da. Kaç oğlum. Manyak lan bunlar. Sülaleyi taktılar. Oha Truva. Ne kadar manyak yapmışlar lan. Eski çağlar ya. Baba gözlere bak. Al al. Aha. İsim. Dur şöyle gezeyim. Dur dur. Kaçmasın. Baba baba baba. Baba baba baba. Nasıl kaçıyor bak. Baba baba baba. Bak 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 bak. Kılıç her zaman iyidir. Her zaman iyidir kılıç. Kılıç. Ah. Oğlum bana Ender Pearl kullandırtma. Bak. Kaç canı kaldı ki? Oha lan. Hepsi takım burada. Takım full burada bak. Dur oğlum dur. Kaçsam mı ne yapayım? Baba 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 taş kılıçlı adam. Bak. Kaç da kaç. Sıva lan. Tavanları yağlayın. Kaçın. Takıma bak şerefsizler.
Püskürttüler beni. Dur. Aha, takımda kavga çıktı. Girdi araya öyle. Dur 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 dur. Kavga çıktı. Diamond blocks. Diamond, diamond, diamond. Korktu mu? Korktu, öldü. Taş kılıç. Taş kılıç nerede? Telaşım süper. Aman boyalıymış lan. Ben de iron sandım. İyi, takım dağıldı sayılır. Bak şimdi. Oha, itemlara bak. Queen Gamer'a bak lan. Kaçıyor. İşte ben buna Ender Pearl kullanırım. Ama nereye dönecek ona göre. Şöyle atayım. O da attı. Neyse. Hadi. İki kişi kaldık. Gel gel. Kaçma. Ulan bunlar çok ne kadar şerefsiz insan. Allah Allah. Bunlar cidden manyak lan. Kaçma oğlum. Ben de atacağım, dur. O acıkmayacağım mı? Acıkmayacağım mı? Ha? Ha, acıkacağım. Ah. Oğlum ne yapıyor bu ya? Ha, lava. Beni lava atacak bak. Böyle bir taktik yapabilir. Aha, iki kişi kaldık. Heyecanlıyım şu anda. İki kişiyiz. Şu an yok, o başka arenaymış lan. Heyecanlı olmaya gerek yok. Oğlum sen al. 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 Oğlum bak, beni burada bir tur attırdın. Zaten sinirliyim. Bak yakalarsam al artist. Bu diamond kılıç niye yapmamış? 3 iron. 2 de diamond. Başka pantolonu alayım. Iron olarak. Başka da burada işime yarayan bir şey yok. Yürü şimdi ortaya.
Tamam, çok iyi. Aldık onu da, bir diamond kılıç yaparız artık. Nerede oğlum? Bak, creeper. Tamam. Taş kılıcı nereden bulduysa bende kalsın. Çünkü zor bulunuyor taş kılıç. Chestler de yenilenmiş mi? Evet. Ama bana lazım olan bir şey yok. Yani. Oğlum, diamond kılıç yaptım. Gelin lan. Hı, tamam. Şimdi bir tek armor'ım iron değil. Tamam. Şimdi bir yere chest'i gereksiz itemları koyayım. Şimdi şöyle. Heh. List. Dispenser King. Neredesiniz? Bakalım neredeler? Oha, diamond şey mi yaptık? Kafalık. Oğlum, ben tahta kılıç gibi gözükeyim de sonra diamond'ı çıkartayım. Tahta balta yani. Öyle gözükeyim, dur. Mal. Mal kuzu koyun işte. Kuzu mu? Iron kask at bana. Demek ki Iron'dan daha iyisini yaptı. Diamond yani. Tamam, ne yapalım? Yok ki. Nerede lan bunlar? Neredesiniz? Gezeyim bakayım. Aha! Vay şerefsizler. Bunu aldım. Gel la gel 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 gel. İşte double kill. Bir videoda daha beraberdik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.